Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugün sizlere hemşirelik alımları hakkında konuşacağım. Benim atamam nasıl oldu? Nasıl atandım? Hemşire alımları ne şekilde ilerliyor? Kaç tane atama oluyor? Vesaire vesaire vesaire. Bu tarz sorduğunuz soruları derledim, düzenledim ve bir video çıkarttım ortaya. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Çünkü sizlerin yorumlarınıza göre ben video çekiyorum. Yani ne soruyorsanız onunla ilgili video çekmeye çalışıyorum. Bazen böyle düşünüyorum ne tarz videolar çekebilirim. Benim sevgili takipçilerime, sevgili dostlarıma, sevgili sevgili hemşire olacak arkadaşlarıma acaba hangi bilgiler gerekli diye düşünüyorum, bulamıyorum. Ama sizler bana yol gösteriyorsunuz. Teşekkür ederim. Yorum yapmaya devam edin. Videomuza geçelim. Arkadaşlar, hemşirelik atamaları değişiyor. Mesela bir yılda bir atama olabiliyor ama bir yılda üç tane atama da olabiliyor. Hemşirelik atamaları asla bitmez. Her yıl ataması olur. Senin puanın mesela atıyorum seksen beş ve seksen beş puanla sen iyi bir yere de atanabilirsin, kötü bir yere de atanabilirsin. Benim puanım seksen beş, atıyorum ben Ordu'da bilmem ne ilçesinin bilmem ne hastanesini istiyorum. Çok da garanti değil. Ben yine de yazayım. Yazıyorsun. İlk atamada gelmiyor mesela bu puana. seksen beş puanı bu atama gelmiyor. İkinci atamayı bekleyebilirsin arkadaşlar. İlk atama evet kesinlikle oluyor. İkinci atamada kesinlikle oluyor. Şimdi üçüncü ve dördüncü atamalara gelirsek. Üçüncü atama so-so. Genelde devlet açıklama yapar. Der ki bu yıl hemşirelik alımı on iki bin olacak. on iki bin tane hemşire alacağız bu yıl. Yani iki bin mesela yirmi üç yirmi dört arası on iki bin hemşire alımı olacak. Sen on iki bin hemşire alımının tek alımda olmayacağı için parça parça olacaktır. Mesela altı bin hemşire, altı bin hemşire şeklinde iki alımda olur. Genelde iki alım olur yani hemşirelerde. Mesela devlet sonra yine açıklama yapar. yirmi dört, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş arası bir hemşire ataması olacaktır der. Ve sen yine ona göre tercihini yaparsın. Bu da üçüncü atama olur. Mesela Covid zamanını hatırlıyor musunuz? dört tane hemşirelik alımı oldu. Neden? Çünkü salgın oldu. Hastanelerdeki hemşire sayısı yetersiz oldu. Salgın sayısına bağlı olarak hasta sayısı da arttı. Dolayısıyla hemşire sayısı gerek oldu. O nedenden dolayı alım oldu. Covid zamanında dört tane alım olmuştu hemşirelik alımında. Bazen dört oluyor, bazen üç oluyor. Ama fix iki tane oluyor arkadaşlar. Yani benim puanım şu puansa, atıyorum seksen beş, yetmiş beş gibi bir puansa ilk alımdaki tercihini yaz. Ben burayı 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 istiyorum diye yaz. Ama mesela burası olmazsa burası da olabilir şeklinde yazabilirsin veya yazmayabilirsin. Sana bırakıyorum. Burada da yine benim atamam nasıl oldu o konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Benim atamamda deprem oldu. O on bir tane şehrimiz maalesef deprem yüzünden mahvoldu. Buralara hemşire alımları daha da arttı. Yani hemşire alımı X iken üç x falan oldu yani. Bayağı üç katı falan arttırıldı. O nedenden dolayı hemşirelik puanlarında bir düşüş oldu. Hemşire mesela yıl hemşirelik alımları yetmiş dört ile yetmiş iki ile kapatıyorken O dönem altmış dokuzla kapattı. Yani sen sınavdan altmış dokuz bile alsan atanabiliyordun. Nerelere atanabiliyordun? Hatay mesela. Hatay hatırladığım kadarıyla altmış dokuzla kapatmıştı hemşirelik alımını. Hatta birkaç arkadaşım Hatay'a atandı direkt altmış dokuz puanla. Ben o dönem yetmiş beş almıştım. yetmiş dört yetmiş dört puan almıştım. Ben sadece Kütahya'ya atanmak istiyordum. Ve sadece Kütahya yazıyordum. yetmiş dört puan aldım. Ben Kütahya Evliya Çelebi Hastanesi yazdım, bıraktım. İşte Kütahya'da mesela yakın atıyorum Gediz'dir, Tavşanlı'dır bu Kütahya'nın ilçeleri. Buraları yazdım, bıraktım. İlk alımda, ilk atamada sadece Kütahya'ya yazıp bırakmıştım. İkinci alımda da yine Kütahya'ya yazıp bırakmıştım. Ama yine Kütahya'ya atanamadım. O zaman da yetmiş beşle kapattı Kütahya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Normalde Hatay'dır, Kahramanmaraş'tır. Bu aşağıdaki şehirler genellikle çok yüksek puanla kapatır. doksan beşle kapatan bile var yani. Tek alım doksan beşle falan kapatanlar vardı. Ama deprem olduğu için oraya hemşire alımı gerektiğinden dolayı puanlar düştü. Puanlar düşünce oradaki alımlar arttı. Bir hemşire olarak bazılarımız oraya atanmak istemedik. Neden? Ev yok, hastane yok, bazen su yetersiz kalıyor. İmkanlar çok kısıtlı olduğu için kimse orayı yazmak istemedi. Ne oldu? on bir tane şehir silindi Türkiye'den. Doğuyu da kimse yazmayacağına göre ya Karadeniz, ya Ege, ya Akdeniz, ya İç Anadolu kaldı ya da Marmara. Marmara çok yoğun. Millet daha böyle güzel bir yerde çalışmak istiyor. Nereler? Ege, X, Karadeniz, fix, yani buraları yüksek kapattı. Akdeniz bölgelerinde bazı şehirler yine yüksek kapattı. Yani arkadaşlar demem o ki biraz da Türkiye siyasetine göre, Türkiye'nin durumuna göre atamalar oluyor. Bu şekilde arkadaşlar size de tavsiyem, eğer bir yerde çalışmak istiyorsanız toplum sağlığı merkezleri, işte ilçe sağlık hastaneleri, sağlık evleri gibi bu tarz yerleri yazabilirsiniz. Ama bu tarz yerlerde kendinizi geliştiremezsiniz. Ben size söyleyeyim. Kendimi geliştirmek istiyorum falan diyorsanız yoğun ve kalabalık yerleri yazmanız gerekiyor. Kalabalık yerlerde de acil istemeniz gerekiyor. Yoğun bakım istemeniz gerekiyor. Yani cerrahi bölümünü falan istemeniz gerekiyor. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Çok soru geldi bununla ilgili. O nedenle hemen video çekmeye çalıştım. Sizleri seviyorum. Bol bol yorum yapın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kendinize iyi bakın.